Cümleten selamun aleyküm. Bütün sayfa arkadaşlarıma selamlar, saygılar, sevgiler, hayırlı pazarlar. Evet arkadaşlar, Kaldırım Köyü sakinleri hamam yolunda. Aziz hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Allah razı olsun, sağ ol. Mehmet senin yüzün iyi geçiyor maşallah.
Mehmet Kıdemle
Maşallah ne güzel. Bekir abi sen nasılsın? İyi misin? Emin Çavuş. Aleyküm selam.
Hafiften şöyle.
Necmi nasılsın, iyi misin? Hemşerim sen nasılsın? Kanlıca. Yeni adın, Kanlıca'nın yeni adı ne?
Aydınlı.
Aydınlı, Aydınlı. Kahveci. Kahveci beri tarafında canım o da yani. Tabii canım yakın orası yani. Köşker var bizim orada meşhur. Kaldırım köyü he. Bizim köşker ora. Kemal abi selam söyle Hıdır'a, bütün şeye Kadir'e, herkese.
Bu işe vesile olduğun için başta sana teşekkür.
Allah razı olsun.
Hepsine selam.
Kemal abi de iş kazası geçirdi. <laughs> Geçmiş olsun.
Hayırlı, hayırsız hepsine teşekkür.
Hepsine selamlar. Yurt içinde, yurt dışında bütün arkadaşlarımıza selamlar, saygılar.
Hepsine intikamım acı olacak.
<laughs> Onların canı sağ olsun. Onların canı sağ olsun onlar.
Çıkaracağım size.
Allah sağlık sıhhat versin herkese.
Selamlar, sevgiler herkese.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. Evet arkadaş.
Dört parmak dağlarında selamlar yani.
Çok güzel bir...
Kaldı yetiş bile bak.
<laughs> Allah sağlık versin. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, Eskişehir Hamam yolundan bütün sayfa arkadaşlarıma tekrar selamlar, saygılar. Hayırlı akşamlar, sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.